Bir Alman genç bütün hayatı trenlerde geçiyormuş. Böyle bir bilet almış. Trende yiyor, trende içiyor. Trenlere yakın yerlerde yüzme havuzlarında duşunu alıyor. Sürekli seyahat halinde bugün nereye gideyim diye düşünüyor. Ve hep her oturduğu yerde de muhakkak masası var. Bilişim işi yapıyormuş. Dolayısıyla hayatı trenlerde geçen bir genç. Şimdi 17 yaşında muhtemelen o 17 yaşın vermiş olduğu bir hani serazatlıkla bunu yapıyor. Şimdi 17 yaşında insan her şeyi yapar.
Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli Mehmet Lütfi Arslan hocamız var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman'cığım. Safa bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Lütfü abi? İyisiniz inşallah.
Hamdü sena ederiz Rabbimize. Bugünümüze şükür.
Allah şükrünüzü artırsın diyorum.
Hepimizin şükrünü Cenab-ı Hak artırsın. Çünkü şükredenler azdır buyuruyor. Hani Hazreti Ömer de birisini işitmiş, beni azlardan eyle ya Rabbi, azlardan eyle diye dua ediyormuş. Niye böyle dua ediyorsun demiş. İşte ve kalilun min ibadiye şekur. Yani kullarından şükredenler azdır diye. O da mübarek herkes Ömer'den daha iyi biliyor demiş. <laughs> O noktada bir tevazu sergilemiş. Dolayısıyla şükrümüzü arttırmak aslında hem nimetin ziyadeleşmesine vesile hem de gerçekten o azlardan olmak vesilesiyle demek ki insanın yapamadığı bir şeyi başarması demek yani.
Eyvallah. O zaman inşallah biz de yani şikayeti azaltıp o zaman şükrü çoğaltanlardan oluruz.
Yani
Çünkü şükrün sanki zıddı biraz şikayet gibi Lütfü abi.
evet.
Yani sonuçta nasılsın dediğiniz zaman anlatacak onlarca belki yani şikayet edeceğimiz çok şey de var esasında hayatta.
Doğru. Bardağın dolu tarafını görmek diyelim o zaman.
Doğru. Biraz iyimserlik mi?
Yani iyimserlikten daha ziyade belki hakikatin, yani vakaya biraz daha yakından bakmak meselesi.
Şimdi bunu öyle
Çünkü birçok nimetin farkında değiliz. Yani işte bardağın dolu tarafını görelim, iyimser olalım falandan daha ziyade ya hani la tuhsuha diyor ayet-i kerimede, sayamazsınız diyor. Yani şimdi bir tane enzim yolunu şaşırıp da vazifesini yapmasa Süleyman'cığım, yani şaftımız kayıyor, bir acayip bir farklı farklı hastalıklar çıkabiliyor. Dolayısıyla hep böyle bir hani bilemediğimiz nimetler içinde şükretmek gerekiyor. Hatta böyle biraz tabii haddimiz olmayarak belki konuşuyoruz ama bir hak dostu diyor ki bir nefeste bile üç şükür gerekir diyor. Üç şükür bir nefeste, bir nefeste.
bir nefeste şöyle. Şimdi aldık.
Aldın, şükrettin. Verdin, verebildiğin için şükrettin. Birincisi de alabildiğin için şükrettin. İkincisi de verebildiğin için şükrettin. Bu ikisinde de şükrü nasip ettiğin için şükrettin üçüncüsünde de.
Yani şükrün de şükrü.
Evet.
Eyvallah.
Şöyle o zaman Lütfü abi, şimdi bu hafta güzel bir konu belirledim. Ne anlamda? Önümüz şimdi yaz ayları. Biz tabii yaz deyince Türkiye'de de tabii insanların gözü yollarda oluyor. Yani memleket hasretiyle yananlar memleketlerine gidiyor. Ya da tatil planı yapanlar tam bir fırsat diye tatil planlarını icra etmeye başlıyor. Fakat bizim gördüğümüz sizde genel bir seyahat hali de var. Yani bugüne kadar ki birlikte...
Sende var o.
Evet, bende de var, doğru.
Evet, esas sende var.
<laughs> Estağfurullah, kendimi gizleyeyim dedim ama doğru.
Hatta sana devrettik biz o işi sanki yani.
Ya ama şöyle,
Gizlenmiyor Süleyman.
doğru. Ben Deniz'deki de şöyle, sizinle tanıştıktan sonra da oldu şu manada.
<laughs>
Diyelim ki yaklaşık belki 20 yıla hemen hemen varacak tanışıklığımız. O zamanlarda da hep seyahatle ilgili yazılarınız olurdu. Ya da seyahatle ilgili vurgularınız olurdu. Ve bu bizim anladığımız manada seyahatte değil ama. Yani biz şimdi bugün seyahat dediğimiz zaman ya da yaz tatili dediğimiz zaman daha çok bir yerden bir yere gidip hani böyle işte kumsaldı, güneşti ya da işte tabiattı, biraz kafayı dinlemek, biraz herkesten uzaklaşmak ve biraz rahatlamak gibi algılıyoruz bunu. Hani bir nevi senenin yorgunluğunu buralarda çıkarıyoruz ya da bir format atıyoruz gibi oluyor. Fakat sizde de gördüğüm ya da bize de miras bıraktığınız hep seyahat halinde olmak, bir şekilde seyretmek, yani seyrederken yaşamak, seyrede ede yaşamak. Bu konudaki şeyinizi alabilir miyim Lütfü abi? Yani neyi kastediyordunuz? O 20 sene önceki fikirlerinizde hala sabit kadem misiniz? Onu da sormuş olayım. Yani 20 sene önce belki çok idealist bir seyahat algınız vardı. Yaşınız şimdi diyelim ki belli bir kıvama erdi. Yani belki siz de artık seyahatten ya bir yere demirleyeyim, biraz sakin sakin kuşların cıvıltısını dinleyeyim düşünüyor olabilirsiniz.
Ben fikirlerimde de seyrediyorum Süleyman.
<laughs> Doğal olan bu.
<laughs> Sabit değilim yani. Dün öyle düşünüyordum, bugün böyle düşünüyorum diyebilirim.
Olabilir.
Çok rahat diyebilirim.
Doğru.
Ama bu konuyla ilgili bazı hakikatler var ki değişmez. Onlara biz ne diyelim, seyir haline park ettik. Yani o konuyla ilgili seyir halinde park durumundayız. Seyahat gerçekten bir terakki vesilesi, tekamül vesilesi. Eğer doğru zamanda, doğru niyetlerle ve doğru refiklerle gidilirse her seyahatin kendi içerisinde çok böyle ciddi bir içimizdeki buğuta, içimizdeki ukdelere, içimizdeki işte o gizemli yerlere doğru çok güzel bize ufuklar açacağına kani olabiliriz. Bu anlamda da bazı büyükler bazı evlatlarına gez derlermiş. Yani sen git, işte sürekli seyir halinde olmasını salık verirler. Seyahat bu anlamda zaten hiçbir gayesi olmaksızın yapıldığında çok da meşru bir iş değil. Hakikaten İslam'da niye yolculuk yapılır, niye seyahat edilir? Hani İslam'da turizm gibi bir başlık altına neler yazılabilir dendiği zaman hakikaten hep böyle çok ciddi gayelere bağlandığını görüyoruz. Ya cihad için çıkarsın, ya ticaret için çıkarsın, ya ibret için çıkarsın, ya ilim için çıkarsın, ya işte efendim birisini, büyükleri işte ziyaret için çıkarsın.
Bir ziyaret, bir gönül alma.
Evet. Dolayısıyla hep bir yere bağlamak gerekiyor, bir gayeye bağlamak gerekiyor. Onu da ben şöyle görüyorum. Şimdi burada bir yerdeyiz. Bir rutin içerisinde belli bir sureti ve sireti taşıyoruz. Şimdi gittiğimiz yerde de bir ben olacağız. Yani bir mesafe aşacağız, bir zaman kat edeceğiz ve bir yerde tekrar bir ben olarak ortaya çıkacağız. Aslında bu bıraktığımız benle orada buluştuğumuz ben arasında bir fark var. İnsan sürekli değişiyor zaten ama eğer insan o gayeyi güzel bir yere bağlarsa vardığı yerdeki ben aslında bulmayı ümit ettiği ben olabilir. Bu dönüp de bulamadığı ben de aslında kaybetmek istediği ben olabilir. Bu açıdan da insan
Bir tekamülün parçası gibi o zaman.
evet tekamülün bir parçasıdır. Seyahati, seyretmeyi hem gönlün sıhhat bulması hem bedenin sıhhat bulması açısından hayatımızın bir rutini haline getirmek gerekir diye düşünüyorum. Bak hem gönlün sıhhati hem de bedenin sıhhati açısından.
Beden nasıl sıhhat buluyor abi seyahatte?
Yani sumu tasihhu diye bir malum hadis-i şerif var. İşte oruç tutun, sıhhat bulursunuz diye bunu ifade ediyorlar ama o aslında saihun diye ifade edilen seyahat edenler şeklinde de o çevriliyor. Yani bir seyahat etmek, bir böyle bir yerlere intikal etmek, bu anlamda yolculuk yapmak da insanın belki o metabolizmasını farklı bir şekilde çalıştırıp işte kendisine muhtemelen o rutindeki belki birçok zararlı işten ya da alışkanlıktan kurtulmasına veya bir şekilde ona ara vermesine vesile oluyor. Bu anlamda da bedenin sıhhat bulması açısından farklı iklimler, farklı belki yerlerdeki yiyecekler, besinler, gıdalar, bunlar hakikaten o metabolizmanın belki sıhhatli çalışması noktasında bir vesile olmuş oluyor.
Yani yeryüzünün nimetleri çok Lütfü abi anladığımız kadarıyla.
Ve ardullahi vasi'a.
Vasi ve çok da geniş gerçekten ve her yerinde tecellisi farklı esasen, doğru mu?
Evet.
Yani bir diyelim ki Uludağ'da hissedeceğimiz diyelim ki o heybet ayrı ya da bir ovada hissedeceğimiz diyelim ki sekinet ayrı. Ne bileyim bir gecenin yalnızlığında, sessizliğinde gönlümüze doğacaklar farklı. Bu da seyahatsiz olmuyor doğrusu. Yani hani bir yerden bir yere gitmeden aslında bu tecellilere erebilmek de kolay olmuyor.
Evet. Nasıl maddi rızıklar var Süleymancığım? Yani gidip mesela Safranbolu'da işte 50 kilometrelik bir Yerin içerisinde ancak safran bitkisi yetişiyor. Bu ekosistem yani ekosistemin orada el verdiği ancak yetişebiliyor. Şimdi bu ekosistem de bir sonuçta hem maddi rızık, bunun da bir de manevi rızık boyutu var. Yani her beldenin kendisine göre bir farklı Cenab-ı Hak'la ilgili bir tecellisi söz konusu olabilir. İşte bir sahranın farklı tecellisi var. Belki bir dağın farklı tecellisi var. Ve oralarda insan nasıl gittiğinde bir orayla ilgili bir maddi rızık beklentisi içerisinde oluyor. Ya buranın neyi meşhurdur, neyini yersek güzel olur tarzında nasıl bir beklenti içerisinde oluyor. Aslında aynı beklentiyi oranın manevi rızkı için de insan arzu etmeli. Orada bir aslında tecelli var. O tecelliye belki layık olmaya çalışmak veya onu oradan işte ikramı almak, o ikramı alarak dönmek. Mesela İstanbul şimdi işte evliyalar şehri, işte bir tarafından hani karanlığın da belki en önde gelen, evet, hani her isteyenin her istediğini bulduğu yer diye tarif edilir ama genelde tabii böyle bakıldığı zaman da Eyüp Sultan'ından, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nden, Yahya Efendi'den, öbür tarafta efendim Yuşa Peygamber'den, böyle sahabe efendilerimizden buradaki bütün Evliyaullah Hazaratını ve tarihini, mirasına baktığınız zaman burada gerçekten bir maneviyat havasının daha bir üstte olduğunu görüyorsunuz.
Zulümat da burada çok.
İstanbul, evet.
Yani yeraltı kaynağımız çok.
<laughs> İstanbul bu anlamda bir şey yani, bir manevi rızkı da olan bir yer yani. Havasını soluduğunuz andan itibaren bile bir farklılık söz konusu olabiliyor. Bu her belde için geçerli. O yüzden ben gittiğimiz yerlerde bir büyüğümüzün nasihati çerçevesinde önce oranın işte manevi kumandanı, manevi hamisi, manevi büyüğü kimse önce onu ziyaret etmek. Olmadı ziyaret mümkün değilse ona selam vererek oraya girmek. Dolayısıyla böyle bir oradaki o manevi rızıktan da manevi hisseden de nasiplenmek noktasında bir şeyim olur, arzum olur.
Bu bir yolculuk edebi aslında. Öyle de diyebilir miyiz?
Evet, yolculuğun da bir edebi var.
Edebi var.
Evet, çok güzel tarif ettin.
Şöyle, ben de birkaç sene önce herhalde Kars'a yakın bir yerdeydim. Hiç Kars'a gitmemiştim. Tabii aklıma da gelmedi o zaman. Değil mi? Kars'a gideyim de ne vardır falan. Oradaki bir arkadaşı aradım. Dedim ki kardeşim dedim, Kars'a gelmem için bir vesile söyler misin dedim. Dedi ki abi Hasan Harakani Hazretleri burada. Ha dedim, tamam dedim. Yani ben mahcup oldum, doğru ya dedim. Tamam dedim, ben inşallah geliyorum. Hakikaten çünkü işte Anadolu'yu mayalayan büyük erenlerden Hasan Ali Harakani Hazretleri orada.
Evet, evet.
Yani Kars'ın bütün şeyi orada aslında. Yani ne derler, tecellisi, güzelliği, bereketi orada.
Evet, evet.
Biz biraz turistik seyahat gibi düşündüğümüz zaman hani nerede ne yenir ya da nerenin nedir meşhur işte diyelim ki zahiri maddesi, ona biraz odaklanıyoruz. Biraz o zaman bu anlamda da Türkiye'ye tekrar bakmak lazım Lütfü abi.
Hem öyle bakmak lazım hem de Bu bir tekamül vesilesi ise gerçekten her gittiğimiz yerde ayrı bir tecelliyle muhatap olacağımızı da görmek ve ummak gerekiyor. Yani bu bir niyet meselesi aslında. Nasıl bir niyetle yola çıkarsanız, yani ya Rabbi ben şimdi bundan sonra senin ayetlerini bize hem afakta hem de enfüste göstereceğini vaat ettiğin ayetlerini aslında kendi ruhumdaki o gizleri açmak için bulmak ve o noktada onlarla buluşmak için bir yolculuğa niyet ettim dediğiniz andan itibaren Allah o kapıları öyle güzel açacaktır ki size. Her bir yerde de ayrı bir tecelliyle karşılaşacaksınızdır yani.
Niyet o zaman güzel olacak.
Evet.
Hedef de güzel olacak.
Hedef güzel olacak. Öncelikle oranın büyüğü ziyaret edilecek.
Evet. Peki burada illa bir refik lazım mı? Yani yolda.
Yani insan tabii o tür seyahatlerde böyle gönlünün uyuştuğu, kafasının daha çok sardığı insanlarla bu işi yaparsa tadından yenmez. Öyledir yani. Bu bir şey de arkadaşlığın hani sınanma vesilesidir aynı zamanda. Yani ya arkadaşlık yap, yani ya komşuluk yap, ya alışveriş yap, ya da yolculuk yap demişler ya. Yolculuk yapacağın insanla aslında o ayna vazifesi görüyorsunuz birbirinize. Yani orada görmüş olduğun belki sıkıntıların aslında sende de olabileceğini, o görüş açısının sendeki sıkıntı olabileceğini fark etmek de insana bu anlamda tefekkür vesilesi olabilir. O açıdan hani birbirine çok rahat kızabileceğin arkadaşlarla yola çıkmak lazım.
Doğru. Çünkü şöyle hatırlıyorum.
Ama alınmayacağın arkadaşlarla.
Evet. Şöyle Umre'ye böyle kafileler gider Lütfü abi. Çoğunlukla şöyle olur. Orada da insanlar hep birbirleriyle imtihan olur.
Evet.
O kafileler yani 10-20 kişi harika bir motivasyonla başlarlar ama yolculuğun sonuna doğru küsenler olur, kızanlar olur falan. Demek ki yolda da ayrı bir terbiye şeyi var, tecellisi var.
Evet, o yüzden bildiğin, kızabileceğin, yerine göre senden alınmayacak, senin de ondan alınmayacağın insanlarla yolculuğa çıkmak o açıdan tadından yenmez bir şey olur.
Evet. Doğru. Peki şimdi mesela genç yaşlarda imkanları zorlayıp yola çıkmalarını tavsiye ediyor musunuz? Siz bazen hani küresel hedefler de koyardınız o gençliğinizde. Derdiniz ki yani dünyayı bu noktada gezmek lazım. Hatta gençken şartları zorlamak lazım. Biz şimdi Türkiye'de imkanlar çok aslında bu yaz için. Hakikaten mesela Kars'a hiç gitmemiş bir genç için Harakani Hazretleri'ni ziyaret etmek büyük bir hedef ve güzel bir yolculuk olur diye düşünüyoruz. Türkiye dışında da birçok yer var dünyada gidilebilecek. Yani şartları zorlayıp ne yapıp ne edip gitmek mi Lütfü abi?
Yani küreselleşme artık o kadar bu işleri kolay hale getirdi ki. Yani bir tren biletiyle tüm Avrupa'yı dolaşmak mümkün. İşte onun biz ilk defa örneğini de rahmetli Asım Gültekin'de görmüştük.
Doğru.
Ben diyor gençliğimde böyle bir şey yapmıştım. Dolayısıyla gençlere hep onu tavsiye ediyorum demişti. Hatırlarsın sen de.
Doğru.
Dolayısıyla hakikaten niyet ettikten sonra insan o tür seferlere çok rahat çıkabilir. Bunu bir arkadaşıyla yapar. Gençlik zamanında belki onun heyecanını, biraz belki maddi açıdan eksikliğini de hissederek tadabilir. Bu da çünkü bir yetişme vesilesi.
Sen nasıl Avrupa'yı gezdin ben diye sormuştum Asım'a. Selam aleykümle gezdim dedi. <laughs> Her gittiğim yerde selam verdim dedi.
Kapıyı açmış.
Birisi açtı, aleyküm selam dedi birisi muhakkak dedi. Yani o çok önemli bir şey. Avrupa'da bile sonuçta selam aleyküm deyince böyle yüzünüze bön bön bakan insanlar da vardır ama aleyküm selam dediyse o kapısını açmıyor sadece, gönlünü de açıyordur. Ve onun aslında tam da ihtiyacını görebilecek ona imkanlar sağlıyordur. Tabii bir hazırlık yapmak lazım, planlamak lazım. Belki zamanı o anlamda iyi kullanmak açısından, kaynakları iyi kullanmak açısından. Ama önce niyet etmek lazım. Böyle bir sefer bizim gerçekten inkişafımız açısından hem maddi hem de manevi birçok ufku görmemiz açısından çok yetiştirici olacaktır. Böyle bir yetiştiriciliğe talip olduğunuz zaman gerçekten seferlerin ben çok kıymetli olduğunu, insan hayatında çok önemli merhaleler, aşamalar olduğunu düşünürüm doğrusu.
Bu şeyle de alakalı mıdır Lütfü abi? Mesela diyelim ki biraz bunalımda bir genç arkadaş, biraz canı sıkılıyor. İnsan o haldeyken ama çok da gezesi de gelmez. Ya da biraz kendini kapatır. Ya da toplumdan ayırır, arkadaşlarından ayırır. Aslında bu hareketteki berekete de talip olmakla aynı anlama mı geliyor?
Zaten bütün şey o Süleyman'cığım, aslında maddi yer değiştirmelerin çok önemi yok. Asıl olan insanın kendi içindeki o durduğu yeri değiştirebilmesi ve maddi yer değiştirme bizim o manevi yer değiştirmelerimize vesile olduğu için kıymetli. Çünkü insan kendi içinde bir yolculuk yapıyor aslında. Yani bizim kendi içimizde beşerlikten insanlığa doğru, o ruhumuzun yüce ufkuna doğru bir aslında yolculuğumuz var. Bu noktada mesafeler ne kadar uzun olursa ve dolayısıyla gurbet hissini ne kadar çok tadarsak biz garipliğe o kadar yaklaşacağız. Gariplik malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Tuğba lil guraba diye, işte bu din garip başladı, garip devam edecek, gariplere müjdeler olsun dediği efendim bir haldir. Garipliği genellikle işte fakirlik, fukaralık, miskinlik veya işte efendim hadisteki ilk manada olduğu gibi bir tür hani itilmişlik, kakılmışlık, kenara konmuşluk olarak anlayanlar var. Ben bunu böyle anlamakla beraber şu mananın da ihmal edilmemesi gerektiği kanaatindeyim. Gariplik orijinalliktir. Yani insanın biricikliğinin fark edildiği, ortaya çıktığı ve aslında diğerleri tarafından da fark edildiği bir haldir. Dolayısıyla gurbet olmadan garipliğe ulaşamayız. Dünyada da gurbetteyiz zaten, bir yolculuktayız. O yüzden hep aslında hicret ediyoruz, hep yolculuk yapıyoruz. Hep seferiyiz yani. Bizler hep seferiyiz.
Çok aslımıza uygun bir şey o zaman seyahat.
Evet.
Zaten garibiz yani orijinde. Bu seyahat de bize bu garipliği daha da farkındalık haline getiriyor.
Fabrika ayarımızla buluşuyoruz yani. Hüsran fabrika ayarı, bir tarafından da seferilik. Hep böyle bir insan sefer halinde olduğu zaman o hali yaşıyor. Çünkü niye? 3 gün gidiyorsun bir yere, orayla ilgili planlarını yaparken ya Şurada yatarım işte, ne olacak? 7 saat 8 saat geçecek işte bu şekilde dersin mesela. Hani illa şu yatak olsun, illa şu olsun, bu olsun. 3 gün ya sabredeyim dersin değil mi?
Doğru.
Bu dünya hayat da böyle işte aslında.
Yani oradaki o geçici hali hayata yayan bir unsur o zaman bu seyahat bilinci.
Evet. Evet. Terbiye o anlamda çok büyük bir terbiye unsuru.
Yani bir nevi tırnak içinde o zaman hani hiç eyvallahımız olmaz dünyaya. Sonuçta hep geldik gidiyoruz.
Evet.
Ben zaten gelip gittiğimin farkındayım. Bak zaten zahiren de sürekli <laughs> gelip gidiyorum gibi.
Evet, evet. Ne kadar müthiş bir şey.
Güzel.
Geçen bir şey gördüm. Bir Alman genç bütün hayatı trenlerde geçiyormuş. Bir yıllık şey almış. Böyle bir bilet almış. Trende yiyor, trende içiyor. Trenlere yakın yerlerde yüzme havuzlarında duşunu alıyor. İşte yakın yerlerde işte efendim kalıyor. Sürekli seyahat halinde bugün nereye gideyim diye düşünüyor. Ve hep her oturduğu yerde de muhakkak bir hani kendine ait bir şeyi var. O özel bir statü zannediyorum. Masası var. Bilişim işi yapıyormuş. Dolayısıyla hayatı trenlerde geçen bir genç. Şimdi 17 yaşında muhtemelen o 17 yaşın vermiş olduğu bir hani serazatlıkla bunu yapıyor. Şimdi 17 yaşında insan her şeyi yapar. Her şeyi halledebilir, her şeyle ilgili de aşabileceğini düşünür. Şimdi dünyaya bağlanmak biraz profesyonel bir şey. Nasıl? Yaşlandıkça daha çok bağlanıyorsunuz. Niye? Yaşamayı öğreniyorsunuz çünkü. İlişkileriniz oturuyor, belli bir maddi seviyeye geliyorsunuz. Dolayısıyla her şey tat vermeye başlıyor. Tat vermeye başladığı zaman da ne oluyor? Terk edip gitmek zor geliyor. Ama 17 yaşında elinizde doğru dürüst bir şey yok, eviniz yok, kendinize göre bir efendim belki ekonomik özgürlüğünüz yok. Böyle seyahat etmek, gitmek, gelmek, işte tam da böyle aslında dünyada sahip olmamız gereken o gariplik haliyle yaşamak çok daha kolay oluyor. İşte o belki sürekli gençliği kovalamak biraz seferilikle alakalı bir şey. Yani sürekli genç kalmak için hep yolculuk halinde olmak lazım.
Fakat bu yolculuk bizi diyelim ki mesela ibret almıyorsak ya da hikmet çıkarmıyorsak, biraz böyle haz ve heva hevesinde tecelli ediyorsa orada da bir aman demek gerekir mi?
Tabii, tabii canım.
Onu nasıl anlayacağız ki Lütfü abi? Yani mesela geziyoruz, tozuyoruz ama çok da eğleniyoruz ve zamanla da hakikaten belki bu ulvi gayeler gidiyor olabilir. Ya da ne bileyim yolda işte namaz vakti ya o da geçsin diyor olabilir.
Ben orada tek şeyim var. Yurt dışına çıkanlara da hep aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Kendim de ona dikkat etmeye çalışıyorum. Bütün vaktimi namaza göre ayarlıyorum. Çocuklara da öyle söylüyorum. Genç kardeşlerimize de. Aman diyorum senin abi ne yapacağım ben Amerika'ya gideceğim, işte şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Diyorum ki tek bir yapacağın bir şey var. Namaza dikkat et kardeşim. Namazı ilk vaktinde kılmaya çalış. İlk vaktinde kılmaya gayret ettiğin takdirde ondan sonra gör bereketi. Yani oradaki asıl olan işte bir hukuku muhafazadır. En büyük hukuk Cenab-ı Hakk'a karşı vazifemizdir. O da namaz ile belki ifade edilebilecek ilk sırada odur. Namazını muhafaza ederse insan seyahatte Allah'ın izniyle çok güzelliklere buluşur.
Salat inne salate tenha anil fahşai vel münker.
Doğru.
Fahşa ve münkerden koruyacağı için de o namaz onun aslında bir anlamda sefer planlayıcısı bile olabilir.
Kaldı ki seferde de biraz indirimle namaz.
<laughs>
<laughs> Yani orada da Cenab-ı Hak bize kolaylık da sağlamış.
Evet, doğru.
Yani korumamız için ikram da etmiş, doğru mu?
Evet, doğru. Hakikaten öyle.
Tamam, o zaman güzel. Yani istediğimiz yere gidelim ama hep namazı birinci tamam.
Baştan gayeyi iyi koyalım ama niyetimiz güzel olsun. İşte o sahipleri arayalım, bulalım. İşte Kars'ta Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerini mesela, Konya'da Mevlana Hazretlerini.
Erzincan'da işte Terzi Baba gibi.
İşte efendim yani mesela her birisini bir şekilde böyle efendim işte Köln'e gidiyorum. Köln'de kim var ki? Köln'de de yeni Türk camisi yapıldı. Çok güzel yani. Oraya niyet et. Bir Allah evini ziyaret edeceğim dersin. Daha iyi bir şey.
Doğru.
Mescit ara, mescit bul.
Bir de şunu sormuş olayım. Yavaş yavaş da programın sonuna gelmiş oluyoruz. Bu seyahat edenle etmeyen arasındaki farklar da zamanla daha da belirgin oluyor mu Lütfü abi? Yani şöyle, mesela seyahat taassubu kırar deniyor. Seyahat ettikçe insanların bu dünya görgüsü, ne bileyim farklı kültürlerle teması, o birebir iletişimi çoğaldığı için aslında varsa ön yargıları, varsa diyelim ki eksik ya da yanlış bilgileri çoğunu bu seyahatler vesilesiyle insan güzelleştiriyor, güncelliyor denebilir değil mi?
Bir esneklik veriyor gerçekten. Taassubu kırıyor. Yani birçok insan gördüğün için, birçok yer gördüğün için, çok farklı mantaliteler ve zihniyetlerle muhatap olduğun için ve bir tarafın hep korunaksız yaşadığın için. Çünkü seyahat sonuçta riskli bir iş yani. Bildiğin yerden çıkıp bilmediğin yerlerde bilmediğin insanlarla muhatap olacaksın. O yüzden bir risk alıyorsun. O riski almak da insanı bir anlamda hep böyle bir teyakkuzda tutuyor. Dolayısıyla seyahate çıkan zamanla biraz böyle bir ermişlik, bilgelik, bir tür böyle çıkmayana göre gün görmüşlük gerçekten yaşıyor.
Gün görmüş.
Ha bu şu demek değil yani güllük gülistanlık mı? Hayır, seyahatte zorluk var. Sonuçta gerçekten neyle karşılaşacağını çok bilmiyorsun. Ve ne kadar aslında riski yüksekse seyahatin o kadar da getirisinin ve dolayısıyla bu anlamda gün görmüşlüğünün o kadar yüksek olacağını da düşünebiliriz.
Konuyla alakalı değil ama aklıma gelmişken söyleyeyim. En son kısmet olmuştu bir umreye gittiğimde bizi taşıyan adama havalimanına bırakırken dedim ki nasıl dedim manzarayı genel olarak görüyorsun? Dedi ki abi dedi bundan dedi 20-30 sene önce çok zor şartlarda geliyorlardı. Simsiyah suratla gelen bile bembeyaz dönüyordu diyor. <laughs> Şimdi diyor ki yani uçakla Çok rahat, işte oteller çok rahat, her şey çok rahat ama <laughs> gelen geldiği gibi geri gidiyor dedi.
Ya o çok kötü bir şey işte.
Yani bu da muhtemelen yani bu ulvi seyahatlerdeki niyetle beraber o aslında zorlukların, sıkıntıların insanın tekamülünde, o gelişiminde de önemli bir rol oynadığını aslında gösteriyor.
Bütün hayatın geneli için bir kuraldır Süleyman'cığım.
Evet.
Bir şey için ne kadar çok gayret sarf eder, kahır çeker ve onunla ilgili ne kadar risk üstlenirseniz o nimetin de size mal olması ve yüksek derecede bir nimet olarak tecelli etmesi de o kadar mümkündür.
Doğru. Yani bugün bir selfie çekineyim niyetiyle Kabe'ye gidip gelmek çok kolay ama o kadar kalıyor belki de.
Evet. <laughs> Evet. Selfie ile kalıyorsun.
Doğru mu?
<laughs> Selfie çektiğinde kalıyorsun yani.
Doğru. Pekala, çok teşekkür ediyoruz Lütfü abi. Vaktimizin de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah seyahati belki yine konuşuruz ama yeni konularla da devam ederiz programımıza. Kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün kıymetli Mehmet Lütfi Arslan hocamızla seyahati konuştuk. İnşallah haftaya tekrar görüşmek üzere. Muhabbetle.